Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Binance'ın düzenleyeceği 4 Ağustos saat 10.00 Türkiye saatiyle olan etkinliği hakkında bilgiler vereceğim. Bu etkinlikten arkadaşlar 12 dolar değerinde quiz çözebileceğiz. Quizin cevaplarını da aşağı bırakacağım kanallardan bulabileceksiniz. Ama önce biraz bundan bahsedeyim arkadaşlar. Binance etkinliklerini biliyorsunuz, sürekli olmaya başladı artık. Örnek veriyorum, bir iki hafta önce de yapmıştık. 12-13 dolarlık bir öğren kazan etkinliğiydi. Cevaplarını da paylaşmıştık. Yine 12 dolarlık bir öğren kazan etkinliği var. Bunların cevapları hazır. Zaten birçoğumuz Binance borsasına üyeyiz, kullanıyoruz ve hatta A'dan Z'ye birçok şeyini biliyoruz. Ama yine de bilmeyen arkadaşlar varsa onlar için de tamamen ücretsiz bir şekilde sadece quizleri çözerek para kazanabilecekleri bir olay olduğundan bahsetmek istiyorum. Sadece aşağı bırakacağım linkten de kayıt olarak ücretsiz bir şekilde quiz zamanları quizleri çözebilirsiniz arkadaşlar. Bundan bahsedeyim. Şimdi detaylara bakalım. Activity period diyor ki faaliyet dönemi 4'ün, yani ayın 4'ünden 10'una kadar diyor ama biliyorsunuz arkadaşlar bu testler 10 dakika bile sürmüyor bitmesi ya da hemen kapatıyorlar ve 1-2 gün içinde tekrar belirsiz bir zamanda tekrar açılıyor. Yapamayanlar öyle yapabiliyor. Burada ne diyor arkadaşlar? Tüm KYC onaylı kullanıcılar makaleyi okumaya başlar ve videoları izledikten sonra testleri çözebilir. Bundan bahsediyor. Burada 3 farklı projenin testlerini yapacağız arkadaşlar. UMA, Band, BTTC şeklinde. Buradan şimdiden araştırmak isteyen araştırabilir. Zaten bunların cevaplarını paylaşacağım dediğim gibi. Şimdi Learn to Earn yaparken arkadaşlar burada şimdi sayfaya giriyorsunuz. Binance uygulamasında ana sayfada afişi çıkacak. Ayın 4'ünde yapacağız tabii ki bunu. Teste girdiğinizde bakın şu an quiz göstermiyor ya mesela. Şöyle yaptığınızda şurada açıldığı zaman şurada bir test çıkacak. Start a quiz diyecek. Bu teste başlayacaksınız. Uygulamalar İngilizce olması gerekiyor. Bunu da söyleyeyim. Bu şekilde arkadaşlar 3 quizden totalde 12 dolarlık bir para alacağız. Bu oynayabiliyor. 10 dolar, 13 dolar bandında seyreden bir para alacağız arkadaşlar. Dediğim gibi soruların cevaplarını da aşağı bırakıyorum. Aşağıda kanallara bırakıyorum. Onun haricinde de Binance'a hiç üye olmayan dostlarımız için aşağı komisyon indirimli linkimi bırakıyorum. Herkese bol kazançlar şimdiden. Ayın 4'ünde saat 10.00'da görüşürüz arkadaşlar.